Arkadaşlar, Kohlrabi bitkisini anlatacağım. Rabi İsviçre dilinde şalgam, Almanca'da Rübe, Kohl da Almanca'da lahana anlamına geliyor. Kohlrabi, Alman şalgamı olarak bilinen bu bitki German Turnip diye Batı dünyasında biliniyor. E, Latince ismi Brassica Oleracea olarak bilinen bu bitki bin dört yüzlü yıllarda lahana bitkisinden kalın, e, gövdesi top şeklinde olanlar seçilerek onlarca, yüzlerce denemeler yaparak oluşturulmuş, geliştirilmiş bir bitki. bin beş yüzlerde Almanya, e, Kuzey Avrupa, İtalya, e, İspanya gibi ülkelerde yaygın olarak e, tüketilmeye başlanmış. E, Ancak bin yedi yüzlü yıllarda ilk olarak İrlanda'da tarlaya ekimi, kültüre alınması gerçekleştirilmiş. bin sekiz yüzlü yıllarda da İngilizler tarlalarda tarımını yaparak bu bitkiyi üretmeye başlamışlar. Amerika kıtasının keşfedilmesinden sonra birçok bitkiyle domates, patates gibi Batı dünyası, Avrupa tanışırken Amerikalılar da Avrupalıların getirdiği bu bitkiyle Amerika'nın keşfinden sonra tan- tanışmışlar. Anadolu'da da bu bitki taş kelem ya da alabaş olarak biliniyor. Bu bitkinin iki türü var. Bir kırmızı olan türü, bir de yeşil olan türü. Kırmızı olan türü mor lahanadan geliştirilmiş muhtemelen. Yeşil olan türü de bizim Karadeniz bölgesinde yaygın olarak üretilen kara lahana ya da yeşil lahana dediğimiz türden geliştirilmiş. Bizim burada dediğimiz saksılarda yetiştirdiğimiz yeşil olan türü taş kelem olarak da Anadolu'da bilinen bu kohlrabi, İzmir Ödemiş'te, Adana Kadirli'de, Ankara Beypazarı'nda, Osmaniye'de, Bayburt'ta, Gümüşhane'de tarımı yapılsa da pazarlarda pek fazla yaygın olarak satılan, halk tarafından da yeteri kadar faydaları bilinen bir bitki değil. Aslında çok faydalı, besin değeri yüksek ama kalorisi düşük olduğundan dolayı sindirim sistemini ve metabolizmayı çalıştırdığından dolayı iyi bir diyet bitkisi olarak biliniyor. Yüksek miktarda C vitamini içeriyor. Portakaldan daha çok C vitamini barındırdığı belirtiliyor. Selenyum, potasyum, kalsiyum, fosfor, sodyum gibi birçok sağlıklı elementi içinde bulunduran kohlrabi bitkisi e, sağlık açısından e, çok faydası var. E, tansiyonu düşürücü, kan dolaşımını hızlandırıcı, antioksidan olduğundan dolayı kansere karşı faydalı olan bu bitki içinde bulundurduğu e, selenyum nedeniyle balık gibi zeka geliştirici bir e, şey var, etkisi var. E, genç annelerde e, süt gelişini arttırdığından dolayı çocukların iyi beslenmesini, bebeklerin iyi beslenmesini sağlıyor. E, alabaş suyu sıkıldığında, içildiğinde bronşit ve öksürüğe iyi geldiği e, iddia ediliyor. Sağlık açısından çok faydalı olan bu bitki Kalorisi düşük, besin değeri yüksek olan bu bitki sindirim sistemine iyi geliyor. Metabolizmayı çalıştırdığından dolayı da e, diyetlerde tavsiye edilen bir bitki. Yaklaşık on beş çeşitten fazla yemeği olduğu söyleniyor. Çiğ ve pişirilmiş olarak tüketilebiliyor. E, mutfaklarda farklı tarifleri var. Gövdesi tüketildiği gibi turp gibi yaprakları da salataların üzerine konuluyor. Yapraklar acı değil, tüketilebiliyor. Fosfor açısından ve protein açısından çok zengin yaprakları var. Salatalarda yani lezzetli olarak tüketebileceğiniz bir e, bitki yaprakları. İngiltere, Almanya, Hollanda e, gibi ülkelerde çok yaygın olarak tüketilmekte. E, köylü pazarlarında, marketlerde e, satışı yapılmakta. Ancak bu bitkiyi, bu bitkiyi haftada üç dört taneden fazla tükettiğinizde iyot emilimini azalttığı belirtiliyor. İyot emilimi azaldığında iyot açısından takviye edici besinler almanız gerekebilir. İyot açısından içme suyunda iyot az bulunan bölgelerde bu bitkinin kullanımında bu konuya da dikkat etmek gerekiyor. Bu bitkinin üretiminde tohumlar, fideler yaklaşık altmış yetmiş santim aralıklarla tarlaya ekiliyor. Tohumlar sıcak iklim bölgelerinde sonbaharda direkt tarlaya ekilebildiği gibi soğuk iklim bölgelerinde tohumlar kapalı alanda ilkbaharda çimlendirilerek bir bir buçuk ay sonra tarlaya dikime alınabiliyor. Tohumların çimlenmesi bir haftada çimlenebiliyor ancak ışığın fazla gelmesi, havaların ılık olması çimlenmeyi daha da hızlandırabiliyor. Yılın her ayı ekimi dikimi yapılabilen bir bitki. Dolayısıyla soğuk iklimlerde de yetiştiğinden dolayı Türkiye'nin her yerinde yetiştirilebilecek bir bitki. Bu bitkinin gövde oluşumunda, gövde turp dediğimiz gövde, tombul gövde toprağın üç santim gibi, üç dört santim üzerinde oluşuyor. Bu turpun büyük olması erkenci türlerde iki yüz üç yüz gram büyüklükte, geççi türlerde de bir kilo, bir buçuk kiloya kadar büyüklükte olabiliyor gövde. Turbun daha büyük olması için bitkinin nemli olması gerekiyor. Bu yüzden malçlama yapılması gerekiyor. Malçlama dediğimiz şey bu orkide toprağına benzer bir şey. Ağaç kabuklarından. Bunları bitkinin köklerine böyle koyduğumuz zaman bitki nemli kalıyor. Nemli kalması gövdenin daha irileşmesine sebep oluyor ve daha büyük yumrular ulaşıyor. Eğer ki bitkiye fazla azotlu gübre verdiğinizde bitki, bitki yapraklara yöneliyor ve gövde e, oluşumu gecikiyor. Geciktiğinden dolayı da e, gövdede çatlamalar oluşuyor. Biz saksıda amatörce e, yetiştirmeye çalıştık. Bu bitkinin topraksız tarımı da yapılıyor. Gereken e, fosforlu bitkiler, yani çimleme aşamasında azotlu gübre, e, gövde oluşumu beklendiğinde fosforlu gübre veriliyor. Bu bitkiye e, potasyumlu gübre verdiğinizde gövde oluşumunu engelliyor ve çiçeklenmeye yöneleceğinden bitki E, tavsiye edilmiyor potasyumlu gübre. E, bu bitkinin ayrıca çiçeklenmesi için de soğuklama e, yaşaması, yani bir kış atlatması gerekiyor. Sonbaharda ektiğiniz bitkiler yaza doğru son e, gövde oluştuktan sonra çiçek veriyor. Çiçek sürgünleri de altmış santim yetmiş santim böyle bu e, gövdenin üzerinden çıkarak karnabahar tohumlarına, karnabahar çiçeğine benzer tohumlar üretiyor. Bu bitkileri biz ilkbaharda ürettiğimizden dolayı kışlama yaşamadılar. E, şimdi bu kışı, yazdan sonraki kışı atlattıktan sonra bu ilkbahardan sonra bunlarda bir çiçeklenme olacak diye bekliyoruz. Bu bitkilerin kışı atlatanları yazın e, çiçek ve tohum veriyor demiştik. Kışı atlatmayan türleri de gövde oluştuktan sonra hasat ediliyor dedik. Gövde bir kazık kök var. Kazık kök etrafında da saçak kökler var. Böyle bunu çıkardığımızda, evet, gördüğümüz gibi bu saçak kökler var. Buradan kesilerek e, bitki hasat ediliyor. Dediğimiz gibi yapraklar da e, tüketilebiliyor. Çok sağlıklı bir bitki. Kuru havalarda yumru gelişimi yavaşlıyor. Bu yüzden malçlama ve toprağın nemli kalması gerekir. Ee, yüksek nemde verim artıyor, yumrular e, irileşiyor. Tarlalarda iki ila beş ton arası dönüm başına ürün mahsul elde edilebiliyor. Malçlama e, faydalı oluyor dedik. Bizim ektiklerimizin bazılarında e, yumru oluşumu e, istediğimiz gibi gerçekleşti, bazılarında da gerçekleşmedi. Bu gerçekleşmeyenlerin bitki yaklaşık bir bir buçuk hafta on derecenin altında kaldığında yumru oluşmadığı iddia ediliyor. Ondan da olabilir. İkincisi fosfor yetersiz olduğundan, gübreleme yetersiz olduğundan olabilir. Ama bunların bir kısmı bizim gölgede, bir kısmı güneşte olduğundan dolayı muhtemelen çimleme zamanında bitki on derecenin altında kaldığından dolayı yumrularda istediğimiz gibi gelişme olmadı bazılarında. Bu bitkilerin bir e, sorunu da çok e, şeyler var. Parazitler var üzerinde. İşte tırtıllar, kelebekler vesaire bu bitkileri yiyorlar beslenmek için. Onlarla mücadele etmek için de bu tür asalakları, parazitleri uzaklaştıracak bitkiler yanına ekilebilir. İkincisi, biz burada kül uyguladık. Kül potasyum ve kalsiyum açısından zengin bir bitki olmakla beraber işte sümüklü böcek, tırtıl vesaire bunların da bitkiye musallat olmasını engelleyici bir etkisi var. Farklı kimyasal ilaçlar da tarımsal uygulamalarda denenebiliyor. Bu bitki Türkiye'nin her yerinde, özellikle soğuk olan yerlerde yetiştirilebilecek, tavsiye edilebilecek bir bitki. Biz yaklaşık bir ay kadar önce bir Kars'taydık. Kars'ta birçok yerde tarım yapılmıyor. Bu topraklarda soğuk olduğu için bitki yetiştirilmiyor deniyor. Ancak Avrupa'da benzer iklimleri olan yerlerde bu tür bitkiler yetiştiriliyor. Bu bitki Kuzey Avrupa yaygın olarak yetiştirilen bir bitki. Dolayısıyla soğuk olan yerlerde de e, tarımı yapılabilecek bir bitki. Bu bitkiyi tarımını yapmak isteyenlerin inceleyerek, e, hesaplarını yaparaktan tarlalarında ekmeyi düşünmeleri, pazarlarda bunun daha çok bulunmasını ve e, tüketicilerin e, daha kolay ulaşabilmesini e, sağlayabilir. Bu bitkiyle ilgili yeterince bilgisi olmayanların da mucizevi faydaları olan bu bitkiyi daha çok e, tüketmelerini, daha çok istifade etmelerini sağlarız diye böyle bir video paylaştık. Faydalı olur umudundayım. Hayırlı günler dilerim.